Evet, Ana T V Dijital ve doksan beş nokta beş Dolu Radyo ortak yayınıyla yayınlanan Ana Gündem programından hepinize mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bu akşam AK Parti Sakarya İl Başkanı Sayın Yunus Tever Ana T V stüdyolarında sorularımızı cevaplayacak. Geride bıraktığımız üç yıl önceki yerel seçimlerden tutun da AK Parti'nin seçim çalışmalarının başlangıcından, e, günlük çalışmalarından, parti içi çalışmalarından ve Sakarya'nın iki bin yirmi bir yılında aldığı yatırımlardan konuşacağız. Sayın Yunus Tever, hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, yoğun programımız arasında nazik davetimizi kırmayarak katıldınız. Teşekkür ederim öncelikle.
Biz teşekkür ediyoruz yayına bizleri kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah. Ee, az önce de bahsettim. Bugün otuz bir Mart denk geldi. Çok da plan yapmadık. Geçen hafta bir program yapacaktık. Bu haftaya sarktı. Nasip bugüneymiş. Yerel seçimlerin üçüncü yılı. Ee, Sakarya'da üç yıl önce e, sonradan parti değiştiren başkanlarımızı da sayarsak Cumhur İttifakı tarafından yönetilen yerel yönetimlerde bir ilin il başkanısınız. Ee, kısaca bu üç yılı değerlendirir misiniz? Nasıl geçirdi yerel yönetimler bu üç yılı?
Yani e, tabii üç yılı şurada iki üç dakikada özetleme şansımız yok.
Evet.
E, tabii Cumhur İttifakı ortağımızla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı olarak on altı ilçemizde ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Sakarya'mıza hizmet ediyoruz. Tabii bir e, pandemi süreci yaşadık.
Evet.
Bu üç yıllık sürecin e, iki yıllık e, süreci pandemiyle geçmiş oldu. E, pandemi sürecinin e, belediyelerimize getirdiği ek yükler oldu. Biz buna rağmen milletimize, vatandaşımıza hizmet etmekten e, geri kalmadık. Her ne kadar bütçemizin bir kısmını pandemiyle alakalı vatandaşlarımıza e, hizmet anlamında geçse de biz diğer yatırımlarımıza da devam ettik.
Ana faaliyetler sekteye uğramak zorunda kaldı. Görünmeyen hizmetlerden dolayı.
Kesinlikle öyle. Biz e, bu süreçte biraz ütopik projelerimizi rafa kaldırarak temel hizmetlerimizi <clears throat> devam ettirme adına e, tüm belediye başkanlarımızla birlikte bir çalışma içerisinde olduk.
Evet.
Elhamdülillah çok güzel bir süreci geride bıraktık. Aynı e, süreci inşallah kalan iki yıllık sürede daha da hızlanarak e, pandeminin de yavaşlamasıyla birlikte e, vatandaşlarımızla buluşturmuş olacağız. E, Hem Büyükşehir Belediye'miz hem de ilçe belediyelerimiz biz e, seçim propagandamızdan e, sloganımız neydi? Tevazu, samimiyet ve gayret.
Evet.
E, biz bu üç unsurumuzu göz önünde bulundurarak e, bir kere şunu e, vatandaşlarımıza yapmadık. Biz samimiyetli bir şekilde verdiğimiz sözün hep arkasında kaldık. E, ve Bu on altı ilçemizi de e, etkileyen e, Büyükşehir Belediye'mizin grup yolları ile alakalı bir iddia ortaya koyduk. Dedik ki seçim e, seçime kadar Büyükşehir'in e, grup yollarının asfaltlanmasını bitirelim. E, vatandaşın belediyeden beklentisi nedir? Temel hizmettir, asfalttır, altyapıdır, işte çöpünün toplanmasıdır gibi hizmetleri e, ilk önceleyerek bir e, süreci götürelim istedik. İnşallah bu süreci seçim sürecine kadar tamamlamak istiyoruz. Şu anda Büyükşehir Belediye'mizin ilçe belediyelerimizde bulunduğu grup yollarında yüzde seksen dört seviyesine geldik asfaltlamada. Bu müthiş bir rakam. Kalan süre içerisinde de yüzde yüze ulaşmayı hedefliyoruz. Bizim samimiyetimiz bu şekilde. E, tamamlayamasak da çok az bir e, zamanımız e, kalır bu anlamda. İnşallah tüm belediye başkanlarımızla birlikte e, şimdi yarın biliyorsunuz e, tabii belediye başkanlarımız gelir detaylı bir şekilde burada anlatırlar sizlere.
Evet.
E, ama hem Adapazarı Belediye'mizin hem de akabinde Büyükşehir Belediye'mizin üç yılını tamamladığı bu süreci açıklayacak, anlatacak e, bir programı olacak.
Adapazarı Belediyesi Adayat Meydanı'nın lansmanını yapıyor.
Adapazarı Belediyesi, evet.
üç yılda da üç milyar T L Ekrem Yüce program yapıyor. Aslında e, güzel bir gün sizin için yarın.
Tabii iki e, programda bizi heyecanlandıran program. E, Adapazarı Belediye'mizin e, bu şehrin merkezini ilgilendiren projesiyle alakalı biz adeta siyasiler bu anlamda heyecanlandık. Biz vatandaşlarımızın da heyecanlandığını düşünüyoruz. İnşallah e, evet, projenin detaylarına hakim olduğum için bunları söylüyorum.
Tabii siz projeye hakimsiniz aslında bayağı uzun bir zamandan beri.
Yarın da inşallah e, vatandaşlarımız tamamına vakıf olarak e, projenin detaylarını öğrenmiş olacaklar. E, bu projenin aslında bizim önemli gördüğümüz tarafı şu. Bu proje aslında e, bizim kentsel dönüşüm anlamında Adapazarı'nda, Sakarya'mızda deprem bölgesi olduğumuz için mevcut stoktaki konutlarımızın yenilenmesi noktasında bir adeta görsel bir proje olacak. Örnek bir proje olacak.
Evet, işaret fişeği tabii başlangıç gibi.
Evet. Ben bu projenin akabinde e, vatandaşlarımızın bu konuda bize taleplerle geleceğini, biz de bu anlamda bir projeyle dönüşelim diye bize taleplerle geleceğinden en ufak bir endişemiz yok. E, Her iki programın da şimdi hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yarın inşallah şehrimizde e, tabii bizim Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz olacaklar. E, ilaveten de AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Tanıtım Medya Başkanımız, İzmir Milletvekilimiz Hamza Dağ'ı şehrimizde ağırlayacağız. İki projeye de kendisi iştirak edecek.
E, partimizde de kendisiyle hasbihal etme fırsatı bulacağız. E, İnşallah iki projede hayırlı olur şimdiden.
Yarın Sakarya e, AK Parti ailesi ve Sakaryalı vatandaşlar hem e, Ada Hayat Projesi'nin lansmanı ile üç yılda üç milyar T L'lik yatırımın tanıtımıyla ve iki, iki genel başkan yardımcısını ağırlayacaklar bu programlarla beraber.
Evet, evet inşallah.
Güzel bir gün ve yorucu bir gün sizin için de.
İnşallah, evet.
E, Büyükşehir Belediye'miz üç milyar T L'lik bir yatırımdan e, bahsediyor Sayın Ekrem Yüce. E, ciddi bir rakam üç yılda.
Evet.
E, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, e, biz bu belediyelerimizin aslında projelerinde daha önce milletvekillerimizle istişare toplantılarında belediye başkanlarımızla e, ayrı ayrı toplantılar gerçekleştirdik. Hangi projeleri vaat, vaat ettik, hangi projede nerelerdeyiz diye. E, şükür ki bu kadar olumsuzluk sürecinde dahi e, pandemiden bahsediyorum. Buna rağmen e, tüm belediyelerimiz e, verdiği vaatlerin, projelerin yüzde seksenler seviyesine geldiğini gördük. Bu açıkçası bizleri çok mutlu eden bir süreçti. E, tabii Büyükşehir Belediye'mizin şahit oluyoruz. Adeta e, her hafta olmasa bile iki haftada bir açılışlar gerçekleştirdik. E, biz samimiyeti ön plana alan e, bir partinin temsilcileriyiz. Dolayısıyla verdiğimiz sözleri vatandaşlarımız hiç endişe duymasın. Bugüne kadar yirmi yıllık sürede nasıl AK Parti iktidarında bunları devreye aldıysak inşallah kalan sürede de verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getireceğiz.
E, Çiğdem Hanım'ı e, ilk programda ağırladığımda burada o zaman Ekrem İmamoğlu'nun balık yeme mevzusu vardı. E, Ekrem Yüce'yle bir rutat toplantılarınızdan bahsetti burada. E, ve şöyle bir şerh düştüğünü söyledi. Başkanım biz bunları yapıyoruz ama galiba vatandaşa anlatamıyoruz. Biz P R konusunda galiba onlar kadar iyi değiliz. Çalışıyoruz ama onlar kadar reklamını yapamıyoruz demişti Çiğdem Hanım.
Biz tabii tevazu dedik ya, acaba bazen de söylüyor, soruyoruz kendimize çok mu tevazu e, içindeyiz diye.
Evet.
E, gerçekten bu P R anlamında bunu bizim tabandan da bu anlamda tepkiler geliyor. Başkanım bu kadar hizmet yapılıyor, bunları neden anlatamıyoruz diye. Ya biz anlattığımızı düşünüyoruz ama istediğimiz noktaya ulaşamıyor da olabiliriz. Böyle gözüküyor anladığım kadarıyla. Ama gerçekten bu anlamda hem tanıtım medya ekibimiz hem de diğer arkadaşlarımızın çalışması var. İnşallah bunları biraz daha önümüzdeki süreçte daha uzun uzun masaya yatıracak gibi gözüküyoruz.
Evet. E, pandemi zor bir dönem dedik. E, ama zor bir döneme rağmen Sakarya iki bin yirmi birde e, en başta tarihin en büyük yatırımı olan bin yataklı hastanenin yatırım programının alınması yedi yüz yetmiş iki milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Milyon T L'lik bir yatırım da dahil olmak üzere önemli projeler aldı. Bin yataklı hastane, yüz altı yataklı hastane, adliye binası. Bunlardan bahseder misiniz? Ne durumda bu çalışmalar?
Ya şöyle tabii gerçekten yirmi yıllık AK Parti iktidarında Sakarya'ya yaklaşık kırk iki milyar T L yatırım gerçekleşti. Bu kırk iki milyar T L'nin içinde işte her işte ulaştırmadan tutun da adalete, işte milli eğitime, değişik alanlarda bu yatırımları şehrimizde buluşturduk. Tabii çok önemli gördüğümüz bizim bu öz eleştiriyi kendimize yaptık ama tabii e, sağlık alanında deprem bölgesi olmamız hasebiyle bizim şu anda e, neredeyse deprem görmüş, e, geçirmiş bir binamız kalmadı. Bütün sağlık tesislerimizi yeniledik. Dolayısıyla e, Sakarya anlamında biraz geri kalmış olduk. E, Türkiye'de kişi başı düşen yatak sayısında biraz gerilerdeydik. Bunu Cumhurbaşkanımıza ifade ettik. Tabii Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız her platformda sağlık alanındaki bu sıkıntımızı dile getirdik. Ve e, inşallah bin yataklı şehir hastanemizin çok hızlı bir şekilde çalışması devam ediyor. Samimiyetimiz, hissettiğimiz, istediğimiz iki bin yirmi üç seçimlerine yetiştirmek. Hedefimiz bu. İnşallah bu e, hedefimizde de başarılı olacağımıza inanıyoruz. Tabii yüz altı yataklı acil durum hastanesi. Bu da çok önemli bir proje. Türkiye'de İstanbul'dan sonra sadece Sakarya'da yapılan bir proje.
Evet.
Hatta bir il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımıza bu anlamda teşekkürlerimizi iletmek için söz aldığımda acaba diğer il başkanlarımız <laughs> ya e, Cumhurbaşkanımızı zorda bırakır mıyız diye bir endişeye katıl, kat, e, kapıldık.
Evet.
Ama e, Cumhurbaşkanımıza bu anlamda teşekkür ettik gerçekten. Cumhurbaşkanımızın da Sakarya'ya bakış açısı çok farklı. E, şöyle bir özet geçmek istiyorum çok kısa. Aslında bu tabii çok önemli.
Buyurun, lütfen buyurun. Buyurun.
E, yirmi yılda sağlık yatırımında, sağlık yatırımları alanında yaptığımız e, toplam bedel bir nokta doksan, e, bir milyar dokuz yüz milyon T L. Sadece şehir hastanemiz ve yüz altı yataklı hastanemizin ikisinin e, Sakarya'mıza, hükümetimize maliyeti üç milyar yüz elli milyon T L. Yani yirmi yılda yaptığımız yatırımın neredeyse iki katı bir yatırımı e, şurada iki sene içerisinde şehrimizde buluşturacağız.
Evet.
yüz altı yataklı e, acil durum hastanemiz e, yakın bir zamanda geçici kabulü olacak. Mayıs başı gibi açmayı hedefliyoruz. E, tabii e, Toyota Hastanemiz biliyorsunuz <clears throat> orada bir tadilat süreci, e, yenileme süreci e, yaşamıştık. Oranın da geçici kabulü yakın zamanda oluyor. Orayı da Haziran ayı içerisinde inşallah faaliyete geçireceğiz. E, hem yoğun bakım anlamında bir eksikliğimiz vardı hem de yatak sayısında bir eksikliğimiz vardı. Bu sağlık yatırımları ile birlikte çok şükür ki e, bizlerden telefon açıldığında e, yakınımız, annemiz, babamız yoğun bakım için şehir dışına gidecek, e, burada bir yer açabilir miyiz dendiğinde e, gerçekten biz de huzursuz oluyorduk. Bu süreci inşallah bundan sonra Sakarya'mız yaşamamış olacak. E, Tabii Adliye e, Sarayımızda aslında depremden sonra yapılan bir e, Adalet Sarayı'nda hizmet veriyor ama tabii nüfus büyüyor, e, ortamlar e, bu anlamda küçük kalıyor.
Evet.
Tabii e, bu kadar e, sürecin içerisinde, yani pandemiyle yaşadığımız süreçte bile e, Cumhurbaşkanımız çok teşekkür ediyoruz. Adalet Bakanımız bu anlamda e, Adalet Sarayı'nın Sakarya'ya yapılması e, noktasında bir irade ortaya koymuşlardır. E, oranın da biliyorsunuz ihale süreci bitti, e, yer teslimi yapıldı, müteahhit de çalışmalarına başladı. Orası da yakın bir zamanda Sakaryalıların hizmetinde olacak. Biz e, tabii bazı muhalefet partileri bu anlamda işte bu yatırım niye geç geldi, şöyle oldu, böyle oldu diye eleştirilebiliyor. E, ama şunu gerçekten samimiyetimizle, içimizdeki samimiyeti aktarmak adına söylüyorum. E, biz bugüne kadar yaptığımız yatırımların e, hiçbirinde e, söz, verdiğimiz sözü muhakkak yerine getirdik. Er veya geç bu sözler yerine getirildi. Hiçbir zaman da vatandaşımıza vaat ettiğimiz bir şeyi yapmamazlıktan geri kalmadık. Bu en önemli unsur. Vatandaşımıza yalan üzerinden siyaseti yapmadık. Bu bile bizim partimizin en temel özelliklerinden bir tanesidir.
Sizin açınızdan baktığımda aslında bu eleştirilerin bile bir eleştirilerin bile bir kazanım olduğunu görebilirim. Şöyle ki <clears throat> iki yıl önceye gittiğimizde şehir hastanelerinin gereksiz olduğunu söylerken şimdi şehir hastaneleri neden geç kaldı konusunda eleştiriliyorsunuz. Yani en azından artık şimdi onların varlığı kabul edildi. Şimdi daha erken gelseydi ama o zaman da varlığı eleştiriliyordu. O da ilginç bir tesadüf.
Yani bugün yollarımızı eleştirenler yollardan geçerken video atıyorlar, görüyoruz çok güzel yollar yapılmış diye.
Evet.
Şehir hastanemizle ilgili de gerçekten o süreçte eleştirildiler, eleştirdiler. E, muhalefet biliyorsunuz kendileri de bu anlamda inkar etmiyorlar. Ne diyorlar? Biz dünyanın en doğru işi yapsanız da sizi eleştireceğiz diyorlar. Sizin yaptıklarınızı takdir etmeyeceğiz diyorlar. Böyle bir yapıyla karşı karşıyayız. Bundan Cumhurbaşkanımız da müzdarip. Maalesef yapıcı bir muhalefet karşımızda yok. Ee, biz e, o ne der bu ne der diye değil, e, vatandaşımıza, milletimize hizmet etmek, milletimizin gönlünde e, yer edinmek adına hizmetleri ortaya koyuyoruz. Şehir hastanemizin varlığını da e, işte deprem bölgesinde e, Sayın Valimiz daha önce görev yaptı. Onunla da bu konularla böyle e, bazen istişare ediyoruz. Biz şehir hastanesi ilimizde olduğu için hiçbir hastamızı e, ya da yaralımızı başka bir ile sevk etmedik dedi. Bu ne kadar büyük bir şey.
Evet.
Onun için kıymetini bilmek lazım. Tekrardan Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim.
Ee, bir, bir mukabele bir Sakarya olarak bize teşekkür ederim. Çok kısa parantez açayım. Sayın Vali de Sakarya için bir kazanım sanki. Yani Sayın Vali de son dönemde gelen tabii ki bütün valilerimiz kıymetli ama gayretiyle, çalışkanla sanki biraz daha öne çıkıyor son valilerimize. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani Sayın Valimiz gerçekten e, bu anlamda sahada olan, e, vatandaşıyla birlikte olan e, bir Her zaman e, insanların içinde olan bir valimiz.
Evet.
Sanayiyi önceleyen, tarımı önceleyen, e, bu anlamda Sakarya'ya katma değer katmak adına e, hizmet eden birisi. E, biz kendisinden memnunuz, gayretleri için de teşekkür ediyoruz.
Evet, e, muhalefetin söylemlerine aslında e, girmişken muhalefetin söylemlerine biraz seçime doğru da e, çoğaldığını da söyleyebiliriz. Bir seçim satımı haline doğru gireceğiz. Evet. E, şu anda planlanan iki bin yirmi üç Haziran, AK Parti ilk günden beri iki bin yirmi üç Haziran'da seçimin olacağını söylüyor. Son seçim kanunu da artık bu tasdik edilmiş oldu. E, seçim sürecine girerken nasıl değerlendirirsiniz atmosferi, atmosferi ve Sakarya'yı?
Şimdi şöyle, e, tabii AK Parti'mizin bir özelliği daha var. E, biz hiçbir zaman seçimden seçime çalışan bir parti olmadık. Biz seçim biter, ertesi gün bir diğer bir seçimin çalışmalarını yapar, kurumsal bir partinin temsilcileriyiz. E, dolayısıyla her zaman sahada olan bütün teşkilatlarımızla birlikte e, saha çalışmasını ortaya koyan bir teşkilatız. E, tabii muhalefet şu anda e, en güzel becerdikleri iş yalan algı üzerinden siyaset yapmak. Biz de e, takip ediyorsunuzdur belki de haftanın yalanları diye e, muhalefetin yalanlarını e, vatandaşımıza anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, elhamdülillah biz şu anda sahada vatandaşlarımızla birlikte olduğumuz için e, bu anlamda iki bin yirmi üç seçimleri öncesindeki çalışmamıza da gerçekten e, çok ışık tutacak bir çalışmayı uzun süredir gerçekleştiriyoruz zaten. Hem Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, teşkilatımızın tüm unsurlarıyla birlikte e, hane hane dolaşıp, kapı kapı dolaşıp vatandaşlarımıza hasbihal ediyoruz. Biz Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda milletimizin gönlünde bir yer edindik. Bizim hedefimiz gönlünde kal- kalabilmek, yani milletimizin gönlünde kalabilmek için e, çalışmamızı devam ettiriyoruz.
iki bin yirmi üç seçimlerinde hedefi ne AK Parti'nin? Şu anda dört milletvekilimiz var. Ee, AK Parti'nin yedi milletvekilinden dört milletvekili AK Parti'nin. Ee, M H P'nin bir, C H P'nin bir, İYİ Parti'nin bir. Ee, iki bin yirmi üçte bir hedefiniz var mı bu konuda?
Burada e, tabii ben geçtiğimiz aylarda e, Teşkilat Başkanlığımıza e, AK Parti Sakarya İl Başkanlığı'nın bir stratejik çalışmasını ortaya koydum. Bu stratejik çalışmada e, seçim çalışmasından tutun bizim teşkilat e, faaliyetlerimizin hepsini ortaya koyan bir çalışmaydı. Orada bir hedef belirledik. Dedik ki partimizde e, bir parti üyemizi iki yüz bine çıkarmayı düşünüyoruz. iki bin yirmi üç seçimleri ne kadar iki yüz bin üyeye ulaşmayı düşünüyoruz. E, sadece AK Parti olarak da dört yüz elli bin oy e, hedefi koyduk kendimize. E, dolayısıyla biz her zaman e, en e, yüksek rakama ulaşabilmek için çalışma göstereceğiz. Cumhurbaşkanımızın da Sakarya'ya bakış açısı Sakarya'yı partimizin kalesi görüyor adeta. Biz de inşallah ona layık olabilmek için en güçlü desteği veren teşkilatlardan bir tanesi olmayı hedefliyoruz.
Bu kapsamda e, Cumhur İttifakı'nda e, ortağınız M H P, yerel seçimlere beraber girdiniz. E, Cumhur İttifakı kapsamında iki bin yirmi üç seçimlerine beraber girmeniz öngörülüyor.
Hı hı.
Yereldeki çalışmaları nasıl değerlendirirsiniz, değerlendirirsiniz Sayın Ahmet Ziya Akar'la ve M H P kadrolarıyla?
Biz e, liderler bazında oluşan bu güzel birlikteliği biz teşkilatlarımızda da çok üstün bir e, seviyede götürüyoruz. Hem il başkanımız hem de ilçe başkanlarımızla birlikte e, ilçelerimizde olan bir şey varsa bunu istişare ediyoruz veya ilimizde olması gerekenlerle alakalı istişare ediyoruz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi il başkanımızla bu anlamda gayet uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Aynı zamanda işte Taraklı, Hendek e, ilçe belediyelerimizde de hem büyükşehir yatırımları noktasında hem de ilçenin kendi genel merkezden, genel bütçeden beklediği yatırımlar noktasında elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Dolayısıyla son derece uyumlu bir şekilde çalışmayı ortaya koyuyoruz. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ile birlikte inşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde de çok güzel bir çalışmayı ortaya koyarak en güçlü desteği Cumhur İttifakı'na vermek istiyoruz Sakarya'dan.
Evet, e, programın sonuna doğru geliyoruz. E, Ana T V Dijital ve doksan beş nokta beş Dolu Radyo ortak yayınında Yunus Tever'i ağırlıyoruz. E, son olarak başkanım, buradan vatandaşlarımıza, hemşerilerimize e, bir mesajınız, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii aslında konuşmamızın içinde e, bu detayları vermiş olduk ama vatandaşlarımız şunu bilsin. Biz e, AK Parti Sakarya Teşkilatı olarak tüm unsurlarımızla birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sakarya'mıza çok güzel kazanımlar bugüne kadar elde edildi. Bundan sonra da inşallah e, çok güzel kazanımlarla Sakarya'ya e, hizmet edeceğiz. E, vatandaşlarımız müsterih olsun. AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bugüne kadar verdiğimiz sözü tuttuk. Bundan sonra da tutmaya devam edeceğiz. Biz vatandaşlarımızla her zaman bu anlamda diyaloğu, iletişimi üstün tutan bir partiyiz. Tabii şu anda hem Türkiye'yi hem de dünyayı etkisi altına alan pandeminin sancılarından dolayı bir hayat pahalılığıyla karşı karşıyayız.
Ve bir savaş atmosferi maalesef.
Tabii bir Tabii buna eklenen Ukrayna-Rusya arasında kaldı ki orada Türkiye biliyorsunuz yani çok önemli bir rol üstlendi. İnşallah o sürecin de tamamlayıcısı Türkiye olacaktır. O sürecin de etkilenmesi, ek, eklenmesiyle birlikte gerçekten bir fiyat artışlarıyla karşı karşıyayız. Bunu Cumhurbaşkanımız da biliyor, ilgili bakanlıklarımız da biliyor ve süreci tüm siyasi unsurlarımızla birlikte takip ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın En önemli sözü burada şu, bunu çok önemli ve buluyoruz ve dikkate alıyoruz. Cumhurbaşkanımız vatandaşımıza enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz dedi. Hem tarım politikalarında hem de iş adamlarımız nezdinde e, gereken destekler, gereken tedbirler bu anlamda alınıyor, alınmaya da devam edecek. E, bu anlamda da vatandaşlarımızın sabırlı olmasını ve güzel günlerin inşallah e, daha da bu sürecin azalmasıyla birlikte bizleri e, beklediğini biliyoruz. E, tekrardan e, bizleri hem ekran başında hem de e, Dolu Radyo'da e, dinleyen seyircilerimize, vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum.
Estağfurullah.
Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yunus Tever. Başkanım, teşekkürlerimizle ekibim adına e, nazik davetimizi kırmadınız, programımıza katıldınız. Her zaman sizi ağırlamaktan onur duyarız burada.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, bizler Ana T V Dijital ve doksan beş nokta beş Dolu Radyo ortak yayınında AK Parti Sakarya İl Başkanı Sayın Yunus Tever'i ağırladık. Haftaya Perşembe akşamı saatlerimiz bu akşam programımızda Yunus Yunus Başkanı programı için yediye aldık. Haftaya saatlerimiz sekizi gösterdiğinde yeni bir konukla karşınızda olacağız. O zamana kadar esen kalın.